Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Abone olmadıysanız abone olmanızı ve beğenilerinizi belirtmenizi rica edeceğiz. Yengeç ve yükselen yengeçlerin Haziran ayında neler yaşayabileceğine dair bir öngörüde bulunmaya çalışacağız hep birlikte. Ve fazlasıyla kısmetli bir aydan bahsediyoruz tabii burada. Evet, ilk başta kısmetleriyle başlayacaklar. Ee, miras konularıyla uğraşacaklar. Mirastan gelecek büyük bir pay var. Bunu elde edecekler. Bunlarla ilgili resmi işlemlerinizi yapacak gözüküyorsunuz. Dışarıdan gelen bir haber sizin hayatınızda yıldırım etkisi yapacak. Bu hayatınızdaki kurduğunuz dengeyi belki de alt üst edecek durumda. Yeni bir başlangıç yapmak zorunda mısınız? Hayır. Sadece kurduğunuz düzeni yeni düzenlemeler yapmak zorunda kalacaksınız. Bu tabii biraz zaman alacak ve sizi biraz yoracak bir durumda. Kısa bir yolun ağzından gelecek bir haber sizi zaten bayağı bir sıkıntıya sokmuş. Bunun da geri kalan kısmında daha ferahlayacaksınız. İkinci bir yol ağzı daha var. Bu yolculuğa muhtemelen siz gideceksiniz. Buradaki yapacağınız üç aşamalı işlem sizin bazı konularda dönüm noktanız olacak ve bu sizdeki imza yetkisi diyeyim ya da imza ile ilgili konularda sıkıntıdan kurtulacağınızı gösteriyor. E harfi bir kişiden sevinecek, sevineceğiniz bir haber alacaksınız. İsminin içinde E harfi var. Bu kişiyle ortaklık bir iş yapabilirsiniz veya bugüne kadar çalıştığınız, uzun süreli çalıştığınız bir iş yerinden e, ya da sektörden vazgeçip yeni bir sektöre atlayabilirsiniz. Bu konuda da dışarıdan bir kişiden, E harfli bir kişiden destek alacağa benziyorsunuz. Yeni bir anahtarınız var. Hani eğer girişimciliğe başlamayı düşünüyorsanız, kendinize yeni bir işletme kurmayı veya işinizi büyütmeyi düşünüyorsanız bu dönem sizin için gerçekten avantajlı. Bu avantajı değerlendirmeyi, fırsata dönüştürmeyi bilmelisiniz. Çünkü bu dönem sizin için bu konularda şanslı gözüküyor. Ee, eğer uzun süredir evliyseniz veya uzun süredir çocuk hasreti çekiyorsanız diyeyim, bu dönemde çocuk sahibi olmanız mümkün. Bunlarla ilgili te, e, tedavi süreçleriniz bilmem neyiniz artık sonuç verecek durumda. E, siz bu dönemde çocuk anlamında şanslı olan burçlardan birisiniz. Ee, kırgın olduğunuz bir kişiyle aranızdaki kırgınlığın neden olduğunu bile hatırlamıyorsunuz. Belki de çok eski bir maziden bahsediyorum. Bu kişiyle bir karşılaşmanız var.
Ee, yine aynı şekilde bir sürtüşme yaşayıp tekrardan ha biz bu yüzden e, tartışmıştık deyip tekrardan yollarınızı ayıracaksınız ama kısa vadede bir barışma gözüküyor. Sonrasında yine ayrılığınız gözüküyor tabii ki. E, can çıkmayınca huy çıkmaz, sonuçta insanoğlu kolay kolay değişmiyor. Bazen toleranslı olmak gerekiyor, bazen affedici olmak gerekiyor. Bazen de görmemezlikten gerekiyor ama yengeç burçları bunları pek yapabilecek karakterde değillerdir. En ufak hatayı affetmezler. Bu yüzden de kendilerine e, bir defa yanlış bir şey söyleseniz dahi size ömür boyu küs kalabilirler. Bu yüzden de belki de en iyi dostlarını kaybeden burçlardan birileridir. Kayıpları çok fazla olur ama zaman onların bazen de yaralarına ilaç olur. yedi rakamı sizin için önem arz ediyor. Burada e, yedi rakamında aslında büyük bir sıkıntıyı işaret ederken size e, aydınlık bir şekilde yansıyacak. Hani bazen çok kötü bir örnek vereceğim ama aklıma şu an başka bir şey gelmedi. Bir arabanın içerisindesiniz. dört beş arkadaş gidiyorsunuz. Kaza yapacaksınız ama içinden bir tek siz kurtulacaksınız gibi düşünebilirsiniz. O yüzden bu yedi rakamına dikkat edin. Ee, sıkıntılı bir süreç ama sonu aydınlık olacak sizin için. Fakat kayıplarınız var bu süreçte. Ee, o yüzden getirisi götürüsü ne kadar derseniz belki de üçte biri kadar size getirisi olacak. Ama e, bazen buna da şükrediyor insan. Olayların geliş açısı neler getirir bilmiyorum size ama e, burada bir kadın figürü özellikle e, gözüküyor. Bir kadından sürekli dua alıyorsunuz. Belki de bu duanın karşılığında bazı musibetlerden kurtuluyorsunuz. Bu anneniz de olabilir, kız kardeşiniz de olabilir, eşiniz de olabilir. Çünkü bu kadın figürü size dört elle sarılmış durumda. Kolay kolay insanın bir seveni olması mümkün e, değildir. O yüzden sevenlere sahip çıkmak gerekiyor. Yengeç burcunun belki de burada affetmeyi öğrenmesi, küçük hataları görmezden gelmeyi öğrenmesi iyi olacak gibi gözüküyor. Tabii nacizane tavsiyem, hayat sizin hayatınız, neler yaşadığınız da sizindir. Kolay yerlerden geçmediniz, kolay yollardan geçmediniz. Özellikle son yedi seneniz sizi bayağı bir boğdu. Bunun son üç senesi nefes alamaz haldesiniz. İşte burada yeni çıkış kapılarınız üç rakamı sizin için önem arz ediyor. Yukarıdaki yedi rakamı da belki burada bir nebze olsun nefes almanızı sağlayacak şey olacak.
Ee, E harfi sizin için önem arz edecek bu dönemde. E harfli bir erkek kişiden destek alacaksınız ve sizin önünüzü açacak. Maddi anlamda bu konuda destek alacaksınız. Manevi anlamdaki kısmı aile desteğini, duaları eksik olmayan bir burç oluyorsunuz. Evet, bekar yengeçler ne durumda diyorsanız, bekar yengeçler için aşk gözükmüyor arkadaşlar. O yüzden bir şey diyemiyorum. Evliler için evliliklerindeki sınavları zaten uzun zamandır beri veriyorlardı. Bunların artık meyvesini toplama zamanı onlar için. Uzun süreli evliliklerde yeni bir dönem, belki de yeni bir müjde olarak yeni bir çocuk sahibi olma dönemi gözüküyor. Evet. Burada ilginç bir görüntü var. Ejderha desem değil, at desem değil, sıkıntılı bir şekilde gözüküyor. Burada büyük bir kısmet gözüküyor. Bir muradınıza ereceğiniz bir konu var. Ama bazı engelleri var. Onları gerçekleştirdiğiniz zaman sizin hayatınızda yer alacak. Bu konuda nazara gelebilirsiniz eğer yıldızınız düşükse veya kişilerin elde edemediği bir şeyi elde ediyor olmanızdan dolayı en çok e, söze, göze hepsine gelebilirsiniz. Bu konularda temkinli olmak en iyisi. Belki de yaptığınız veya mutlu olacağınız şeyleri kendi içinizde yaşamanız belki de bu dönemde en iyisi olacak. Buradan gelecek büyük bir kısmet var. Muradınıza ereceğiniz, belki de yatırım anlamında destek göreceğiniz büyük bir kısmetten bahsediyorum. Veya manevi anlamda size bugüne kadar belki huzuru arayıp da bulamayan kişilerin huzur bulacağı yerden bahsediyorum. Bu karşınızdaki kişi de olabilir veya yeni bir hayata bakış açısında olabilir. Kendinize yeni bir yol çizdiğiniz zamanlardan geçiyorsunuz. Yeni başlangıçlarınız yok ama yeni düzenlemeleriniz var hayatınızda. Geçmişe bir sünger çekip tekrardan yolunuza devam etmeye çalışıyorsunuz. Bununla ilgili de en azından hayat size birkaç yönden şans verecek. Bunlar maddi anlamdaki şanslardan bahsediyorum. İnsan bu dönemde sizin için biraz sıkıntılı. Ee, evet, aile çevrenizdeki bayanlardan dua alıyor olabilirsiniz. Ama e, manevi anlamdaki destek konusunda biraz sıkıntılar yaşıyorsunuz. Bu desteğe ihtiyacınız var. Aslında en büyük güç içinizdeki güç. Bunu keşfedebilirseniz, bu fırsatı değerlendirebilirseniz önünüzün en az on yıl boyunca açık olacağını söyleyebilirim.
Burada bazı konular var. Ee, hani bir limana demir atmak istiyorsunuz. Hayatta bir yerde kalmak istiyorsunuz. Önünüze iki seçenek gelecek burada. İki seçeneğin hangisini seçerseniz seçin, sizin için bir şekilde avantajlı olacak. Ama e, yol ve yöntemler konusunda dikkatli olmanızda fayda var. Çünkü bazen e, yanlış yolda insanlara şans getirir. Doğru yoldan gitmeyi düşünün. Orası daha kazançlı olacak sizin için. Ve e, bu dönemde ruh doygunluğu sizin için daha çok önem arz edecek. Bunun için de yapacağınız, belki de hayatınıza sokacağınız bazı insanlardan bahsediyor olabiliriz. Evet. Yengeç ve yükselen yengeçlerin hayatında sırtını döndükleri bir kadın tekrardan hayatınıza girebilir. Aşk konusunda biraz eğer bekarsanız şanssız bir dönemdesiniz ama evliyseniz bir bebek sizin aranızdaki tüm her şeyi değiştirebilir. Bu dönemde dışarıdan gelecek kısmetleriniz var, iki parça. Sağlıkla kalın, huzurla kalın. Kanalımızı ve abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Haziran ayının size güzel ve sağlıklı geçmesi dileğiyle. Hoşça kalın.